Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de e, sigara böreği yapacağım. Yarısını buzluğa atacağım, yarısını da kahvaltı için kızartacağım. E, çok güzel oluyor çayın yanında, çıtır çıtır. E, şimdi bir kilo yufka kullanacağım. iki yüz gram beyaz peynir, iki yüz gram kaşar, bir tutam da maydanoz. Şimdi önce maydanozumu doğrayacağım. Daha sonra peynirimi rendeleyeceğim. Sarıp güzelce hazır bir şekilde buzluktan çıkarıp misafir falan geldiğinde çayın yanına hazır oluyor. Şöyle maydanozumu incecik doğradım. Bu tamam. Şimdi kaşarımı rendeleyeceğim. Kaşarı rendeledim. Şimdi beyaz peynirimi ezip harmanlayacağım. Maydanozunu dökeyim üzerine. Evet. Ay çok güzel koktu. Evet, içini hazırladık. Çok güzel oldu. Mis gibi. Şimdi yufkamı açıyorum. Yufka çok güzel. İncecik. Ortadan kestim. Bir de şöyle kesiyorum. Evet. Bir de buradan.
Şimdi şunu birini bu tarafa alıyorum ve su hazırladım. Malzememi de alayım. Biraz ben içine bol kullanıyorum. Islatıyorum böyle açılmaması için. Benimki biraz böyle daha tombik oluyor. Çünkü içine malzemesini bol koyuyorum. Çok ince sevmiyorum. Böreklerimi sardım. İçimde tam geldi bir kilo yufkaya. Şimdi yarısını difrize atacağım. Yarısını da şimdi kahvaltı için kızartacağım. Şöyle ayırdım. Bismillahirrahmanirrahim. Hazırca çıkarıp kızartmak için çok güzel oluyor. Ağızlarını bağlayıp bunlar difrize atıyorum. Evet. Bir kilodan da bayağı çıkıyor. iki üç kere yapmalık. Bu da kızarmaya. Çayımız acımasın daha fazla. Kızartmaya geçelim. Evet, yağ çok güzel ısındı. Şimdi sigara böreklerini atıyorum. Çayımız da oldu. Kızaranları alıyoruz. Peçetenin üzerine koyuyorum biraz yağ çeksin diye.
Çıtır çıtır. Evet, şunları da koyuyorum. Evet, böreğimiz kızardı. Şimdi domatesin üzerine biraz limon sıkıyoruz. Ve biraz zeytinyağı. Ve biraz kekik. Dağdan topladım. Çok güzel. Mis gibi de kokuyor. Böyle çok güzel oluyor. Domatesin üzerine kekik, limon, zeytinyağı. Çok lezzetli oluyor. Evet, çaylarımızı dolduralım. Çayımız da hazır. Çıtır çıtır böreğimiz tamam oldu. Bir bakalım tadına. Hmm. Kahvaltıda her zaman için değişiklik iyi oluyor. Siz de bu şekilde deneyin. Sigara böreğini yapıp dolaba attık mıydı hazırca sabahları çıkarıp kızartmak için çok güzel oluyor. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.